Çıldırdın mı sen kızım? Evden çıkıp gitmek de ne demek?
Başka çaresi yok. Abdi hiçbir zaman inanmayacak bana.
Hay kör olasıca sigortacı! Ne vardı Abdi'ye her şeyi oturup da anlatacak?
Ne bilsin?
Sen de neden doğruyu söylemedin?
Masum bir yalandı o. Çilsizi gördükten sonra çok zor olacaktı bana inanması.
Haklı, baksana sen bile ne diyorsun?
Ama bildiğin gibi değil. Yalnız kalıptan ibaretti o.
Ne yaptı? Öyle hanımcık oturdu mu yanında?
İnanılmaz gibi geliyor ama oturdu. En ufak bir taşkınlıkta bulunmadı. Yoksa öldürürdüm kendimi.
Noksan bu herif, bir şey noksan! Ayol çilsiz değil şeysiz!
Evet hanım anne, eminim bundan.
Ay boyu bosu devrilsin! Böylesini hiç çekinmeden kadınlar hamamına natır yapar insan. Niye söylemedin kocanı şimdiye kadar bunu?
Ne faydası olacaktı? Bir kocanın her şeyden önce karısına güvenmesi değil mi önemli olan?
Öyledir, öyledir ama hepsi de peynir kafalıdır bu erkeklerin, peynir kafalı! Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Nereye olacak? Kocanın yazıhanesine! Olduğu gibi anlatacaksın bunları ona! Ha, ben ona inandırmasını bilirim, sen toparlan hadi!
İnanmayacaktır ki.
Topla şunları, hadi kızım!
Peki.
Elini çabuk tut biraz, yürü, hadi yürü, yürü!
<laughs>
Yahu inanmıyor musun sen bu adamın tövbe estağfurullah, iyi diş olduğuna?
İnanmıyorum. Bir doktor bana öyledir demeden de inanmam. Bu bile yeterli değil. Gözlerimle görmem lazım.
Aa!
Aa, ya!
Ah, neyi göreceksin?
Neyi olacak? Nüfus cüzdanını değil herhalde.
Bana bakın çocuklar! Ben bu sapsızı doktora götürürüm.
Götüremezsin, gitmez.
Gitmez mi? Hele bir gitmesin! Kızlarla çektirdiği o boy boy fotoğrafları gazetelerde yayınlatıp da inekler arasında iyi diş bir sığır diye yazdırmazsam bana da Seher demesinler!
Evet, çok iyi çocuklar, çok iyi, çok iyi. Devam. Tamam. Parmaklarınızın ucunu da kullanın, evet, evet. Ucuyla dedim, tamam. Evet.
Tarife göre çilsiz sensin herhalde oğlum.
Benim efendim.
Oo, 41 kere maşallah! Sulak yerde yetiştiğim belli.
Şakayı bırakın, ne istiyorsunuz?
Bak oğlum, ben uçak kazasında kurtardığın tazenin kayınvalidesi.
Ah, ver elini öpeyim anne. Çocuklar biraz istirahat edin. Biz aile sayılırız, Melike de kardeşim.
Hay ağzını öpeyim senin ama gel de sen oğluma inandır kardeş olduğunuzu.
Allah şahidimizdir anne.
Çilsiz oğlum, senin gösterdiğin şahit mahkemeye gelen cinsten değil ki.
Başka şahidimiz yok.
Ha, şahit yok ama çaresi var bu işin.
Nedir?
Heh, biz senden ana oğul sayılırız. Ana oğul arası gizli kapaklı bir şey olmaz, öyle değil mi?
Hı hı, olmaz.
Heh, hani sapana arabaya koşmak için vurarlar boğaları çilsiz. İyi diş ederler bilirsin.
Bilirim.
Ha, çekinmeden söyle bakayım bana. Sen iyi diş misin yoksa başına bir kaza mı geldi? Gelinimle kardeş olmam bu yüzden mi?
Aman yavaş konuş, doğru. Allah'ın belası bir öküzüm ben.
Üzme tatlı canını öylesin diye! Erkeklerin başına ne gelirse hep senin gibi olmadıkları için gelir. Ben inandım ama oğlumu nasıl inandırırız şeysiz olduğuna?
İnandırmanın bir yolu var mı?
Ancak doktor muayenesinden sonra inanır oğlum.
Ya hayır dersem?
Ha? İşte o zaman buraya gelir, bangır bangır bağırırım. Siz bu adamın kalıp kıyafetine bakmayın. O çilsiz değil,
Sus sus, valide sus, elini ayağını öpeyim sus! Duyacaklar sonra, tuşa getirdin beni.
Tuş ne demek?
Sırt üstü yatırdın yani.
Sen yüzü koyun yatsan ne yapabilirsin ha? He? Oğlum, dolap beygiri gibi dolaşıp durma, başımı döndürüyorsun.
Merak ediyorum anne, her şey bu muayeneye bağlı.
Vallahi çok efendi adammış gene. Gelmez gelmez de hastaneye.
Bir dolap dönüyor bu işte. O çam yarmasının çüsüz olduğuna inanmak zor.
Ben inanıyorum. Artık koskoca herifin orasını burasını elleyecek değildik ya. Zavallı Melike şimdi meraktan deli oluyordur.
Ha? Nasıl doktor bey?
Felaket.
Kimin için?
İçerideki için, kimin için olacak? Yazık, çok da genç.
İyice kanaat getirmek için ben de görmek isterim doktor bey.
Bırakır mı bakalım?
İyi vallahi, her önüne gelen görsün. Ne bu, panayır malı mı yahu?
Muhakkak görmem lazım, yoksa inanmam.
Ha?
Aman gör gör de gözün göğünün açılsın. Gösteriverin şuna doktor bey.
Ha? Gelin benimle, asistanımın gömleğini giyip görün.
Doktor bey, acaba sonra ben de görebilir miyim?
Ha? İlginç bir konu sizinki. Bir de asistanım gör.
Olur mu doktor bey?
Olur olur tabii. Hadi.
Aslan! Yok! Sahiden yok! Yaşasın! Anne!
Ne oldu?
Anne!
Ha.
Gördüm! Yok, yok anneciğim!
Ay gözün aydın, bak yüzün gözün nurlanmış, görüyor musun? Rahatladın mı şimdi?
Hem de nasıl bilemezsin anne!
Ah, ben de rahatlayayım öyleyse.
Anne ne yapıyorsun?
Açık ben de göreyim, ucundan göreyim insan değil mi?
Aa, şşt, ayıp babam, babam!
Aa, babanın ondan farkı mı vardı?
Anacığım, bu iş tamam. Şimdi Azra'dan boşanıp yeniden Melike ile evlenme işini nasıl halledeceğiz?
Aha, yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik, sen o işi anacığına bırak. <laughs> Bir kerecik bir de, aman evlat mısın be?
Anneciğim, dur, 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 olmaz, ayıp olmaz. Melike, sevgili karıcığım, anlattıklarının hepsi doğruymuş Melike. Affet beni ne olur.
Hayır, önce karına güvenmesini öğren.
Dur gitme, anne gidiyor baksana.